Merhaba arkadaşlar, Öznur'un Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çilekli magnolia yapacağız. Bu tarifi daha önce de denemiştim. Tadını çok beğendiğim için tarifi sizlerle de paylaşmak istedim. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Tenceremizin içine 1 litre süt, 1 su bardağı toz şeker, 1 adet yumurta, 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişastayı ekleyip kaynayana kadar karıştırarak pişiriyoruz. Ardından 1 paket sıvı krema, 1 paket vanilyayı ekliyoruz. Krema pürüzsüz hale gelene kadar karıştırıyoruz ve bebe bisküvisi serdiğimiz kaselerin içine birer kepçe krema koyup ardından çileklerimizi sıralıyoruz. Ve üzerine tekrar bisküvi seriyoruz. Ardından bir kat daha krema döküp üzerini istediğimiz şekilde süslüyoruz. Çilekli magnoliamız hazır. Deneyen herkese afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.